Çobanın kim olduğunu o bölgede genelde dolandığım için tanıdıklardan mıdır diye drone'u hafiften yanına yaklaştırdım. O drone'u ilk defa gördüğü için bir panikledi, bir korkmaya başladı. Yerden taş alıp fırlattı. Hayvanların ürkmesiyle beraber bu defa elindeki nacağı e, fırlattı. Baktım ki drone'a zarar verecek. Drone'u kaçırdıktan sonra e, güvenli bir şekilde yere indirdim. E, tekrar drone'u ve görüntüleri alıp yanına gittim. Olayı anlattım. E, tabii ürktüğünü, önce bir paniklediğini, korktuğunu söyledi. Arı sesi gibi oğulun geldiğini, bir anda da drone'u görünce e, zarar vereceğini hissedip panikle taş attığını, nacağı attığını söyledi. Sonra tabii olayı tatlıya bağladık. Oturduk, yemek yedik. Merhaba, Serdal Deniz ben, fotoğraf sanatçısıyım. Sonbahar ayının gelmesiyle beraber yaylalardaki hayvanların göçünün drone videosu ve fotoğrafını çekmek üzere Tokat'ın Boğanlı Yaylası'na e, çıktım bugün. E, benden bir beş yüz altı yüz metre ileride bir e, sürüyü gördüm. Dedim ki o bölgede çok dolaştığım için genelde çobanları falan da tanırım. E, Drone'la biraz yaklaşayım, tanıdığım bir çobanın hem ona bakayım hem de bir iki video görüntü alayım dedim. Biraz fazla yaklaşıp da hayvanlar ürkünce zaten e, drone'a da alışık olmadığından dolayı e, çoban abimiz bir ürktü, bir korktu. Yerden bulduğu taşla e, beraber atınca biraz drone'u geri çektim. Hafiften tekrardan kimmiş bu diye yaklaşınca bu defa elindeki nacağı fırlatınca dedim ki iş ciddi bu defa. Drone'u e, güvenli bir şekilde çekip e, indirdim. Görüntülerle beraber, drone ile beraber yanına gittim. E, tabii olayı tatlıya bağladık. E, oturduk, sonra bize bir e, yemek ikramında bulundu. Çayımızı içtik, ayranımızı içtik. E, o hem kendisi için hem de benim için bir e, hoş bir seda, hoş bir anı olarak e, hafızamızda, kayıtlarımızda kalmış oldu. Teşekkür ediyorum.